Değerli izleyiciler, hepinize iyi günler. Ee, oyuncak bir arabamız vardı. Kumandalı arabamız. Ee, bataryası maalesef ölmüş artık. Ee, kullanılmaz hale gelmişti. Ee, biz de yeni batarya almaktansa eski cep telefonunun bataryasını kullanmayı tercih ettik. Hem daha ucuz hem daha kolay. Ee, zaten elimizde vardı. Şimdi cep telefonu eski bataryası, şimdi üzerindeki batarya üç nokta altı volt ya da dört küsur volt, tam bilmiyoruz. Kaybolmuş çünkü aynı zamanda. Ee, zaten çok yüksek voltaj olmadığı için biz eski cep telefonu bataryasını kullanmayı düşündük. Bu da zaten dört nokta bir volt biliyorsunuz. Ee, zaten orijinal bataryaların, orijinal bataryaların üzerinde kendi şarj kiti zaten olduğu için ekstra bir şarj kitine de ihtiyaç duymayacaktır. Biz ne yaptık? Hemen uçtan artı eksi uçlarını lehim ettik. Soketini de kendimize göre bir tane ona uygun soketi ayarladık, taktık ve çalışır vaziyete getirdik. Şarj için de e, bir tane U S B kablosu, e, U S B kablosunu kestik, ayarladık bu şekilde bakın. Ucunu da e, bataryaya taktığımız sokete göre ayarladık. Şu şekilde. Evet, bu şekilde ne yapabiliriz? U S B'de direkt e, bataryayı takıp hemen U S B şarj cihazında direkt şarj yapabilirsiniz. Çok kolay oldu. E, belki ihtiyacı olan varsa diye e, çekip yayınlamak istedim. İyi günler dilerim.